Gündem Özel'den merhaba sevgili izleyenler. Güzel bir gün geçirmenizi diliyoruz. Her gün birbirinden değerli konukları burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. bir Kasım'a kısa bir süre kaldı sevgili izleyenler. E, bu süreç içerisinde e, milletvekili adayları, her partiden milletvekili adaylarını burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Onları tanımak istiyoruz. E, siyasi görüşleriyle ilgili, e, gündemle ilgili, Türkiye ile ilgili bilgiler alıyoruz kendilerinden. Bugün yine çok değerli bir konuğumuz bizlerle birlikte. Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Erkan Öztürk şu an stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Bizi kırmadınız. Davetimiz üzerine e, stüdyomuzda bulunuyorsunuz. Erkan Bey, e, bugün Milliyetçi Hareket Partisi Manisa Milletvekili yirmi altıncı dönem e, dokuzuncu sıra adayı e, olarak yer aldınız. Tebrik ediyoruz ilk olarak. Hayırlı olsun diyoruz.
Teşekkür ederim.
E, Seçim çalışmalarınıza da start verdiniz. E, Sizi tanıyoruz, tanımayanlar da var mutlaka Manisa'da. E, Biz tanıyabilir miyiz? Erkan Öztürk kimdir? Buyurun efendim.
Erkan Öztürk, yirmi üç sıfır iki bin dokuz yüz seksen iki doğumlu genç bir kardeşinizdir. Erkan Öztürk yaklaşık on beş yıllık bir ticari hayatı, gayrimenkul, gıda ve tekstil sektörlerinde faaliyet göstermekte olan işletmelerim vardır. Onun haricinde siyasi anlamda doksan beşten beri, çocuk yaştan beri bu teşkilatların içinden gelme bir kardeşinizim. Siyasi hayatımda, ticari hayatımda bu işin en dip noktalarından gelmektedir.
Hı hı. Evet, şöyle hayatınıza baktığımızda e, halkın içinden gelen bir aday olduğunuzu, genç yaşta olduğunuzu ve genç yaşlarda e, parti içerisinde yer almaya başladığınızı görüyoruz. E, neler yaptınız bugüne kadar? E, aday olmayı bekliyor muydunuz? Neler söyleyeceksiniz bununla ilgili?
Şimdi öncelikle ticari hayatım, e, kendi ailemizin fabrikaları olmasına rağmen ben kendi işletmemi yapmak, kendi işimin sahibi olmak adına seyyar satıcılıktan başlayıp üst üste işletmeler açtım.
Hı hı. Birçok iş e, deneyiminiz olduğunu biliyoruz. Birçok farklı alanlarda halen devam etmekte olan.
Evet.
E, bunlardan da bahsedersiniz iş yaşamınızdan.
Doğrudur. İş yaşamım dediğim gibi ilk önce tekstil sektöründe, tekstil sektöründe seyyar satıcı olarak yapmaya başladım.
Tekstille. Öyle mi?
Akabinde ilk giyim malzeme açtım. Onun akabinde bunun üç dört şubesiyle beraber devam edildi. Ee, yine arkasından kafe restoran işine girdim.
Bunların hepsi Manisa merkezinde.
Manisa merkezde evet, birçoğu şu an hala faaliyette, bir kısmını devrettik, bir kısmı hala faaliyette.
Hı hı.
Arkasından emlak ve gayrimenkul sektöründe iş hayatıma devam etmekteyim.
Hı hı.
Siyasi hayatıma gelince çocuk yaşlardayken o Bozkurt bizim ilgimizi çekti. Ülkü ocaklarıyla tanıştık o yaşlarda.
Oranın da çay ocağında ilk çay dağıtarak başladık.
Başladı.
Daha sonra çeşitli kademelerinde yöneticiliklerinde ülkü ocaklarının bulunduk. Akabinde merkez ilçede yöneticilik olarak görev yaptım. Onun akabinde atama listeyle beraber il başkanım Tanju Balatlı ile beraber Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin ilk kez kazanıldığı yönetimde bulunma şerefine nail oldum.
Hı hı.
Yine onun akabinde Manisa'da ilk kez tek liste ve en büyük kongresinin yapıldığı dönemde il başkan yardımcısı olarak görevde bulundum. Bunun da akabinde istifa ettim aday adayı olabilmek için ve Manisa'da en genç, bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi tarihinin en genç adayı olma şerefine nail oldum genel merkezim tarafından.
En genç aday oldunuz. Hı. Peki niçin aday oldunuz? Milletvekili olursanız neler yapmayı düşünüyorsunuz? Mutlaka e, hedefleriniz var, amaçlarınız var. En çok sizin ben bu konuda e, Türk halkına e, veya Manisa'ya şu konuda e, faydam olacak, bunu yapmak istiyorum, bunu planlıyorum, hedefliyorum dediğiniz neler var? Ve bu sıra tamamen değişti. E, Milliyetçi Hareket Partisi'nin yedi Haziran'la bir Kasım e, baktığımızda çok değişti, tamamen değişti.
Evet.
Burada yer almayı düşünüyor muydunuz? Neler söyleyeceksiniz sıralamada?
Şimdi benim sıralamadan ziyade birilerinin bir şeyler yapması gerektiğini düşündüm. üç ay öncesinde aday değildim. üç ay sonra neden aday oldum?
Evet.
üç ay sonra aday olmamdaki sebep artan terör olayları.
Hı hı.
Sürekli olarak gelen şehit cenazeleri. Bunlar bizi gerçekten derinden yaraladı. yaraladı. Yani ülkücüler duygusal insanlardır. Duygusal anlamda biz bundan çok etkilendik. Ve şehitlere sahip çıkma noktasında kutlu olan haklı davamızı mecliste taşıma yoluna gidelim dedik.
Hı hı.
Arkadaşlarımızla yaptığımız istişareler sonucunda böyle bir karara vardık. Benim ilk aday adaylığı dönemindeki açıklamalarımda da olan bir sözüm vardır. Yine aynı sözüm geçerlidir. Ben milletvekili olduğum takdirde Genel Başkanım Doktor Devlet Bahçeli gibi maaşımın tamamını şehit ve gazi ailelerine bağışlayacağımın sözünü vermiştim. Aynı söz geçerlidir.
Evet, bunu da soracaktım. Böyle bir açıklamanız vardı. E, tamamen e, bırakacağım diyorsunuz, maaş almayacağım diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet.
Bunun haricinde şimdi malum sıralamadan dolayı sayısal olarak benim milletvekili olma olasılığım biraz zor.
Hı hı.
Fakat e, şehit ve gaziler için bir şeyler yapmamızda milletvekili olmamıza gerek yok. Yine bir şeyler yapabiliriz.
Hı hı.
Bu anlamda bir kampanya başlattım. Dün de bu kampanyamız bizim Şehit ve Gaziler Derneği Başkanımız Sayın Ümit Taydaş'la beraber bir açıklama yaptık. Bugün de basına düşecektir.
Hı hı.
Ben gayrimenkul ve emlak sektöründe olduğum için kendi dernek başkanım Mehmet Yılmaz'la beraber toplantımızda Manisa'daki dernek üyelerimizin seksen dokuz tane üyemiz var. Şehit ve gazi ailelerinden emlak komisyonu almaması konusunda fikir birliğine vardık.
Hmm.
Bu fikir birliğimizi gidip Sayın Ümit Taydaş'a ilettik. Kendisi de çok teşekkür etti. Memnun oldu böyle bir durumda. Biz şimdi seksen dokuz tane işletmemizin tamamına Hepsinin dükkanların önünde, camlarında bu asılı olacak.
Çok güzel. Bu iş yerinde şehit ve gazi ailelerinden ücret alınmamaktadır diyor.
Evet.
Arkadaşımız buna e, evet görüntüye verdik. Tüm e, seksen dokuz tane dediniz değil mi? İş yerinde bu asılı olacak.
Evet. Evet.
Evet. Çok güzel bir uygulama.
Biz ama bunu yaklaşık bin tane yaptırdık. Başka meslek sektörlerinde de görüşmelerimiz devam ediyor bununla ilgili.
Ha, öyle mi? Hı hı.
Allah nasip ederse başka sektörlerde de yapacağız. Türkiye'de de bu memleket için canını vermiş insanlara küçük esnafımız duygusaldır. Sahip çıkacaklarını umut ediyorum.
Hı hı. Yani bunun için milletvekili olmanıza gerek kalmadan, olmadan da bir şeyler yapmaya başladığınızı gösteriyor.
Evet. Evet.
Evet.
Yine aynı esnaf arkadaşlarımızın hepsine birer Yasin hediye ettim.
Yasin ediyoruz.
Şehitlerimizin ruhu için en azından onlara bir Yasin okumalarını istedik.
Hı. Çok anlamlı.
Bu anlamda yine bütün üyelerimize ve e, yürüttüğümüz kampanyaya dahil olmak isteyen herkese bunlardan hediye ederekten bu şekilde bir kampanya başlattık.
Hı hı. Hı hı. Tabii bu dolayısıyla da sizin seçim çalışmalarınızı da startını çoktan verdiğinizi de gösteriyor.
Seçim çalışmalarına ben aday adaylığı sürecinde vermiştim.
Hı hı.
Aday olmadan önce ilk e, Adilavo köyünde vermiştim. Bir şehitlerimiz adına bir lokma hayratı vardı.
Hı hı.
Orada seçim startını verdik ve orada da yine daha önceden de söylediğim sözlerim geçerlidir.
Hı hı.
Listeye girsem de girmesem de ben bu hareketin bir neferi olarak çalışmalarıma devam edeceğim.
Hı hı.
Çünkü sonuçta ben çocuk yaştan beri bu partinin içinde doğdum. Adeta kendimi bu partinin bir evladı olarak görüyorum.
Hı hı.
Üyesi olarak görmüyorum.
Evet. E, tabii ki böyle e, düşündüğünüz, böyle hissettiğiniz için de e, hizmetleriniz e, çok daha fazla olacaktır diye düşünüyoruz.
Allah'ın izniyle olacak.
Hı hı. Evet, e, parti e, neden Milliyetçi Hareket Partisi diyeceğim ama biliyoruz ki e, çok küçük yaşlardan e, Ocak'ta çay ocağı, çay ocağında görev alarak başladı. Bu işin mutfağından geliyorum diyorsunuz. Şu anda da çok gençsiniz halen. E, şöyle bir şey var, e, Alperenler Ocağı Başkanı'nın açıklamasıyla Selçuk Özdağ e, taraf, taraftarlığı ile AK Parti'ye destek olacaklarını açıkladılar bundan bir iki hafta öncesinde.
Hı hı.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bununla ilgili daha dün ben de bu konuyu merak ettim. Eski Büyük Birlik Partisi İl Başkanı, daha önceden benim de Ülkü Ocakları'nda beraber yönetimde bulunduğum arkadaşım Ali Uysal Başkan'la beraber bunun konuşmasını yaptık.
Hı hı.
Öğrendik ki bu e, Alperen Ocakları genel merkezde hiçbir şekilde bağı olmayan, kendi başına bağımsız olarak açılmış bir kurum Manisa'da.
Hı.
Genel merkezle bir alakası yok. Dün genel merkez ilk kez Manisa'da atamasını yaptı. İlk açılışını yaptı buradaki. Yani bu daha önce kurulan Alperen Ocakları Der adına yapılan.
Hı hı.
Ama Alperen Ocakları genel merkezi vakıftır. Vakıf anlamında bir açılma değildir bu.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde olduğunu öğrendik. Yani Alperen Ocakları ile ve Büyük Birlik Partisi ile bu açıklamayı yapan arkadaşların kesinlikle hiçbir organik bağında olmadığını Büyük Birlik Partisi tarafından öğrenmiş bulunmaktayım.
Hı.
Evet.
Kendi, aynı konuyu yine Büyük Birlik Partisi e, Manisa Milletvekili adayı olan Murat Sancak'la da görüştüm. Kendisi de aynı şekilde olduğunu beyan ettiler orada. Bu tamamen e, şov amaçlı yapılmış bir olaydır.
Bunun tamamen farklı düşüncelerle e, uygulanmış hareket olduğunu söylüyorsunuz.
Evet.
Yani bu Milliyetçi Hareket Partisi'ni de çok fazla e, bağlayan bir şey değil zaten.
Evet. Ya zaten kesinlikle değil.
Yani ülkü ocaklarının, Alperen ocakları farklı diyorsunuz. Evet, e, Selçuk Özdağ demişken onunla ilgili program öncesi birkaç e, konuya değinmek istiyorum ben dediniz.
Hı hı.
E, bazı sorularım olacak, bazı araştırmalarım oldu. Bunlarla e, bunları paylaşmak istiyorum dediniz. Oraya geleceğiz ama oraya gelmeden önce de e, son dönemde, daha doğrusu yedi Haziran'ın hemen ardından Suruç'la başlayan e, Hakkari Dağlıca ile tırmanan bir terör olayı e, gündemde ve bu artarak gidiyor. Birçok e, ocağa ateş düşüyor. Bununla ilgili e, neler söyleyeceksiniz? Manisa'dan da şehitlerimiz oldu.
Maalesef.
E, neler söylersiniz bunlarla ilgili? Nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi bunlarla ilgili bu bir çocuk doğuruldu. Bu çocuğun adına ilk önce e, Kürt sorunu dendi. Sonra çözüm süreci dendi. Sonra en son gene Milliyetçi Hareket Partisi'nin daha önce dediği gibi Türkiye'de Kürt sorunu yoktur. Türkiye'de terör sorunu vardır.
Hı hı.
Yine yani Milliyetçi Hareket Partisi bu anlamda haklılığı ortaya çıktı.
Hı hı.
Bu süreç başladığı günden bugüne kadar her daim silahlanmanın içinde olan, her daim bize tehlike olarak arz eden bir süreçti. Bu sürecin de biz, e, hatta bizim Manisa Milletvekilimiz Sayın Erkan Akçay iki bin beş yılında özellikle bununla ilgili yani sesini çıkartabildiği her yere bunu söyledi. Bu tehlikenin farkına varın dendi. Ama maalesef kamuoyunda yetersizliğimizden belki de, belki de doğru anlatamayışımızdan halkımıza bunu anlatamadık.
Hı hı.
İstemediğimiz seçim sonuçlarıyla karşılaştık ve bugünlere geldik.
Hı hı.
Bu sürecin e, geçmişine baktığımız zaman doksan dokuz ve iki bin iki yılları arasında terör bitme noktasındadır. Eylemsizlik kararı almıştır. iki bin iki nokta, iki bin ikiden sonra AK Parti hükümetinin gelmesiyle beraber terör yeniden hortlamıştır.
Hı.
Ve ben e, şunu düşünüyorum kendi kendime. Bu şehit olan kardeşlerimiz siyaset uğruna mı şehit oluyor yoksa vatan uğruna mı şehit oluyor? Kafamda böyle bir soru işareti var.
Peki ne oldu da bir anda e, bunda bir artış oldu terör olaylarında? Yani e, bir sükunet vardı.
Evet.
Belli bir süre e, sessizlik, sakinlik vardı. E, bu kadar değildi. Ne oldu da yedi Haziran'dan sonra böyle bir şey oldu? Siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Benim şahsi fikrim bu anlamda, gerçi bunu e, bir nevi Cumhurbaşkanımız da söyledi. dört yüz milletvekili verilseydi bunlar olmazdı dendi.
Hı hı.
Yani benim buradan gördüğüm resim, eğer Sayın Cumhurbaşkanımız Cumhurbaşkanı değil de başkan olabilseydi, Cumhur'u atabilseydi kenara, öyle diyeyim, Cumhur'dan bir rahatsızlığı var anladığım kadarıyla. Cumhur'u atabilseydi bir kenara, başkan olabilseydi bu olayların olmayacağı anlamında bir mesaj alıyorum ben şahsi olarak. dört yüz milletvekili verilseydi de.
Bundan dolayı diye düşünüyorum.
Buradan kaynaklandığını düşünüyorsunuz. Ee, peki bununla ilgili Milliyetçi Hareket Partisi'nin mutlaka e, planları vardır. E, terör olayları ile ilgili bütün partilerin olmasını e, düşünüyoruz, istiyoruz.
Kesinlikle.
E, sizin bu açıklamanız e, milletvekili maaşı almayacağım birer tepki midir yoksa nedir? Niçin maaşınızı almak istemiyorsunuz?
Bu benim öncelikle genel başkanım bizim için liderdir, örnektir. Bu anlamda bu birinci planım. İkinci anlamda bu kadar insanların çocukları şehit olurken buna sebep olan özellikle hükümet nasıl buna sebep olduğu halde şimdi burada işini yapmayan bir maaş almayı hak eder mi? Bence etmez.
Etmez.
Bence işini yapamadıklarını düşünüyorum ben bu hükümetin.
Hı hı.
Yapamadıkları için de maaş almamaları gerektiğini düşünüyorum. Şahsi fikrimdir.
Hı hı. Bir tepki diyebiliriz.
Bir tepki. Ben bunlara ön ayak olma anlamında.
Ön ayak olmak istiyorsunuz. Evet. E, program öncesi AK Parti H D P ile bir yakınlaşma içerisinde dediniz. Bununla ilgili bize neler sunacaksınız?
Evet.
E, bir iddianız var. E, buyurun, e, bunu da paylaşalım.
Evet. Şimdi en son biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız dört yüz yerli milletvekili istiyorum demişti.
Hı hı.
Şimdi ben soruyorum Sayın Cumhurbaşkanımız yerli yani milletin Türk veyahut da yani başka partiye bulaşmamış anlamında olarak algılıyorum ben.
Yerli demesindeki amaç? E, Türk. Evet. Hı hı, hı hı, hı.
AK Parti'nin milletvekili adayları Namık Sakık, kardeşi Sırrı Sakık.
Yani diğeri H D P, birisi de AK Parti.
Diğeri H D P, evet. Bir tanesi A K P'de, öbürkü H D P'de.
İki kardeş, biri AK Parti, bir H D P.
Evet. Bir tanesi çok önemli. Rüstem Zeydan, Abdullah Zeydan. Bu Abdullah Zeydan hatırlarsınız televizyonda bir konuşması olmuştu. P K K Türkiye'yi tükürüğüyle boğar demişti.
Hmm.
Bunun kardeşi AK Parti'de milletvekili.
AK Parti'de mi?
Evet. Rizgin Bilgin, Leyla Birlik. AK Parti'de biri, biri H D P'de yine. Safter Gaydalı, Celadet Gaydalı. Yine bir tanesi H D P'de, bir tanesi A K P'de. Yani dolayısıyla AK Parti H D P tarafından ele geçirilmiş bir parti konumuna düşmüştür artık.
Yani hı hı. H D P'nin ele geçirdiğini söylüyorsunuz AK Parti'yi.
Evet.
E, bunların tehlikeli yakınlaşmalar olduğunun sinyalleri de olabilir mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Hı hı, hı hı. Evet, elinizde birçok doküman var. Bunları paylaşacaksınız zannedersem. E, AK Parti ile H D P'nin özellikle e, yakınlaşmasından söz ettiniz.
Evet.
Evet, yine bir AK Parti ile ilgili elinizde bir belge var zannedersem.
Evet.
Buyurun.
Şimdi A K P'lilerin P K K itirafları. Ahmet Taşgetiren, devlet P K K'ya göz yumdu. Nagihan Alçı, devlet P K K'nın faaliyetlerine göz yumdu.
Bunlar da sunucular.
Evet.
Evet.
Ethem Mahçupyan, daha önce danışmanıydı biliyorsunuz. P K K iki buçuk yıl boyunca silah yığdı. Yasin Aktay, P K K çözüm sürecinde yığınak yaptı. Burhan Kuzu, çözüm sürecinde P K K dağdan şehre indi. Numan Kurtulmuş, P K K uzunca bir süre yığınak yaptı. Bülent Arınç, P K K'nın eylemlerinden haberimiz vardı.
Başbakan Davutoğlu, P K K iki yıl boyunca yığınak yaptı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, P K K çözüm sürecinde silah stokladı. O zaman demez miyiz biz, ey hükümet siz ne yaptınız?
Yani bunlardan haberiniz vardı da niye sadece bilgi sahibi olmak, yaptırımı olmamasını eleştiriyoruz burada, öyle mi?
Siz ne yaptınız? Kesinlikle. Ya bir de şöyle düşünün.
Hı hı.
Şimdi ortada bir suç var. Bu suçu gören devlet görevlileri var. Müdahale etmiyorlar. Bence bu suça ortak olmaktır.
Peki şöyle bir şey sormak istiyorum. Ee, biliyorsunuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir teklifi vardı. P K K'nın araştırılması, terörün araştırılması, kaynağının nereden çıktığını öğrenilmesi konusunda. Buna e, AK Parti destek olarak Milliyetçi Hareket Partisi de hayır dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz peki?
Bu yine çözüm süreci gibi teröre daha çok alan kazandırılabilecek uzun bir süreçtir.
Niçin hayır dedi?
Terörle artık müzakere bitmiş olması lazım. Bundan sonra terörle mücadele vardır. Daha önce biz bu mücadelede başarılı olduk, terörü bitirme noktasına geldik. Bugün çözüm sürecinin rahatlığı terörü bu hale getirdi. Yine terörün araştırılmasıyla kaybedebilecek vakti ve kaybedebilecek evlatları yok bu ülkenin.
Hı hı. Evet. Peki yine e, Ak, e, Milliyetçi Hareket Partisi'nin listesine dönmek istiyorum. Meral Akşener'in olmamasını, e, Türkeş'in olmamasını nasıl değerlendiriyorsunuz bunların olmamasını?
Hı hı.
E, bunlar e, Milliyetçi Hareket Partisi'ne olmamaları oy kaybettirir mi? Çünkü sevilen, takdir gören e, siyasiler, neler söyleyeceksiniz bunlarla ilgili?
Milliyetçi Hareket Partisi kurumsal bir yapıdır. Kişiler üzerinde hiçbir zaman hareket edilmez.
Hı hı.
Gerçek bir ülkücü ve Milliyetçi Hareket Partili kişilere değil üç hilale oy verir. O anlamda oy kaybı getireceğini düşünmüyorum.
Hı hı.
Ama şu anlamda da söyleyebilirim. Milliyetçi Hareket Partisi kimseyi harcamaz.
Hı hı.
Tuğrul Bey kendi isteğiyle gitmiştir. Meral Hanım bu dönem belki dinlendirilmesi düşünülmüş olabilir diye tahmin ediyorum.
Yine parti içerisinde ve siyaseti devam ederek e, faydası olacak diye düşünüyoruz, öyle mi?
Çünkü genel merkezimizin takdiri o anlamda bilemiyorum ama şu geçmiş örneklerden dolayı bunu söylüyorum.
Hı hı.
Ee, Ümit Özdağ daha önceden genel başkanlığa aday olmuştu. Partimiz tarafından e, bir, bir süre dinlendirilmeye bırakılmıştı. Bugün Gaziantep milletvekili.
Hı hı.
Aynı şekilde Trabzon milletvekilimiz şu anda grup başkan vekilimiz oldu. Yani bizim partimiz insan harcamaz.
Bu bir strateji diyebilir miyiz? Bu Milliyetçi Hareket Partisi'nin
Evet, genel başkanımız belli sürelerde belli isimleri dinlendirip daha sonra tekrardan takıma dahil ediyor.
kopma olmuyor, sadece ara veriliyor.
Evet.
Bu da bir strateji diyebiliriz. Evet, e, yine program öncesi bazı iddialarım olacak, bazı sorularım olacak e, bir iki kişiye dediniz.
Hı hı.
Bu soruları alalım.
Bir de ondan önce ben e, şimdi, şimdi bizim yeni sloganımız <laughs> küçük şeyler birkaç parçayla göstereceğim.
E, buyurun. Elinizde o kadar dokümanınız var ki. Evet.
Şimdi bizim seçimde bir sloganımız vardı. Sen bilirsin Türkiye. Neden sen bilirsin Türkiye?
Evet.
Şimdi gördüğünüz üzere şehit cenazeleri üzerinden siyaset yapan bir AK Parti var. Yine teröre eşlik etmiş, terörün bu hale gelmesine ilerlemiş bir AK Parti var. Aynı şekilde Cumhuriyet Halk Partisi Yine o da P K K ile, yani dolayısıyla H D P ile bir arada hareket etmeye başlamaktadır. Sayın Sezgin Tanrıkulu, ben ve ailem H D P'ye oy verdik demektedir. Aynı şekilde Cizre'de yapılan operasyonda askeri ve polisi mahkemeye vermiş bulunmaktadır. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı. Dikkatinizi çekerim. Bu parti Atatürk'ün partisidir. Onun haricinde yine Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Enver Müslüm'le beraber istişare yapmaktadır.
AK Parti.
P Y D'li.
Bunları ekranla da paylaşabilir miyiz?
Tabii.
Evet. Arkadaşlarım göstereceksin. Cumhuriyet Halk Partisi P K K İttifakı, İttifakı denmiş. Cumhuriyet Halk Partisi Gençlik Kolları Başkanı P Y D P K K'lı Enver Müslim deniyor.
Evet, doğrudur.
Evet. Beraberindeki heyet Kobani'de sözde P Y D P K K Kobani Kantonu eş başkanı Enver Müslim ile ne konuştular diye sorulmuş.
Evet.
Evet.
Yine Cumhuriyet Halk Partisi'nden bir milletvekilimizin evladı dağda terörist olarak bulunmuştur.
Öldürülen terörist bakın kimin kızı çıktı deniyor. Evet. T S K'nın Çukurca Kazan Vadisi'nde gerçekleştirdiği operasyonda öldürülen teröristlerden Suna Özdemir'in Cumhuriyet Halk Partili Mahmut Özdemir'in kızı olduğu saptandı. Evet, bununla ilgili e, gündemde yer almıştı birçok haberde. Evet.
Evet. Yine aynı şekilde H D P'ye gelelim şimdi.
Evet. Hı hı.
H D P kendini Kürtlerin hakkını savunmakla mükellef bulmuş. Bu anlamda siyaset yapmaktadır. Fakat H D P demektedir ki Türkiye Ermeni halkından özür dilemektedir.
Türkiye Ermeni halkından özür dilemeli diyor.
Özür dilemeli.
Evet. bin dokuz yüz on beşte öldürülen Türkiye'de Kürt olarak yaşıyor.
Yine bizim Yusuf Halaçoğlu'nun da daha önceki bir tezi altında yer almaktadır bunun.
Evet. Şunu diyebilir miyiz? Bu Türk-Kürt e, savaşı değil aslında.
Kesinlikle.
Bu tamamen terör olayı.
Bu tamamen terör olayı.
Yani
Yine şu anlamda onu söyleyeyim bir de. Doğu'da daha önce Ermenilerin katlettiği resimler.
evet.
Bugün bu H D P bunları savunuyor.
Evet, onu da paylaşalım hemen. Ekranda çok anlaşılmıyor. Ermenilerin Muş katliamı sonrası pozları denmiş. En soldakinin elinde kalp var. En sağdakinin elinde ise annesinden e, karnı parçalanarak alınmış bir bebek var. Ermeniyiz diye bağıranlar bu zulme ortaktır deniyor. Evet.
H D P bunları savunuyor.
Evet.
Muş'taki yaşayan vatandaşlarımız Kürt kökenli vatandaşlarımız da o gün. Dün Kürtleri katledenleri bugün H D P savunuyor.
Evet, evet. Evet. Evet, yine.
Yine bir H D P milletvekilimiz İslamiyet'ten rahatsızdır.
Evet, ne denmiş? B D P milletvekili Ayla Akat'tan skandal sözler. Gönül ister ki bütün Kürtler Müslümanlığı bırakıp Hristiyan olsun. Bu çok, e, evet. Evet.
Şimdi gelelim Milliyetçi Hareket Partisi'ne.
Yine. Evet. Buyurun.
Milliyetçi Hareket Partisi tarihi boyunca ajanlardan, Lawrence'lerden diyeyim ben, çekmiş bir partidir. Daha önce bu İngiliz Lawrence'in şöyle bir yazısı sizinle paylaşayım.
Evet, Türkiye'yi bölüp parçalamak için taşla tüfekle savaşan ordusuna din düşmanı, ülkesini sevenlere ise Türkçü, ırkçı, kafatasçı diyeceksiniz. Aksi takdirde Türkleri yenemezsiniz diyor.
Evet.
Evet.
Lawrence Musul Kerkük'ü bizden bu şekilde almıştır.
Evet. Evet. Evet.
Aynı şeyi bugün Araplara yaptığı aynı şeyi bugün Kürt kardeşlerimize yapmaktadır.
Hı hı.
Bunun bir örneği de yine burada ülkücüleri Kürt düşmanı olarak gösteren fotoğraf.
Evet. Evet, bu gerçek midir değil midir? Ben bununla ilgili birçok e, sosyal medyada gördüm, e, haberlerde, gazetelerde okudum. Hem H D P'li hem ülkücü sevgili izleyenler, e, bunun gibi binlerce ajan sokaklarda çocuğunu bu iplerden koru gibi bir şey söylenmiş. Şöyle baktığımızda hem e, bir yerde bozkurt işareti, bir yerde de zafer işareti yapıyor.
Bir yerde bozkurt yapıyor, bir yerde zafer işareti yapıyor.
Bunlar çok tehlikeli.
İşte bu içimizdeki Lawrence'ler hala bizi yine ırkçı, kafatasçı olarak ayırmak istiyorlar. Kürt ve Türk kardeşliğini bozmak istiyorlar.
Evet, bunlar çok tehlikeli. Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Ee, bunları çözmek e, çok kolay olmasa gerek.
Bunlarla ilgili neler yapılabilir? Bunlarla ilgili genel başkanımız korkunç sağduyuludur.
Evet. Hı hı.
Milliyetçi Hareket Partisi gerçek anlamda bu ülkenin sigortasıdır. Bunun en büyük örneğini de Kobani olaylarında vermiştir. Sayın Genel Başkanımız Kobani olaylarında hiçbir ülkücüyü ne şart altında olursun sokaklara indirmemiştir.
Hı hı. Evet.
Genel Başkanımız hiçbir şekilde bu anlamda tavizleri yoktur.
Evet, yani bir e, tutma var değil mi?
Kesinlikle.
Bir yoksa hadi dense belki çok daha kötü şeyler yaşanabilir diye düşünüyorum.
Tabii. Kesinlikle. Ama biz yine diyoruz, daha önceden seksenli yıllarda Asala'yı nasıl bitirdiysek P K K'yı da yine biz bitiririz. Ama bu sokaklarda değil.
Evet.
Bu devletin kademelerinde milletin bize verdiği vizeyle o şekilde olur.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yine M H P'yi faşistlikle suçlayan geçmiş döneminde belli söylemler vardır. Onunla ilgili de Abdullah Öcalan'ın, şey, Abdul, Alparslan Türkeş'in Urfa'daki Kürt halkına,
Urfa köylerinde bayram var denmiş. Türkeş Urfa'da iki bin aileye toprak dağıttı deniyor bu haberde de. Evet.
evet, ve bunun anlamı, bu anlamda size şunu söylemek isterim. Biz ülkü ocaklarına girdiğimizde bir ülkücü yeminimiz vardır. Bu yeminde komünizme, faşizme ve her türlü emperyalizme karşı mücadele edeceğimize dair yemin ederiz.
Karşı. Hı hı.
Birçok Kürt vatandaşlarımıza bizim faşist olduğumuzu, Kürtleri sevmediğimizi bu tarzda bir algı yönlendirilmesi yapılmaktadır. H D P binaları taşlanmaktadır. Bu taşlayan arkadaşlar bozkurt yapmaktadır.
Evet. Bozkurt yapmak.
Ama bu bozkurt yapanlar daha sonra da ortaya çıktı.
Bunların hepsi,
Osmanlı ocakları ve onun haricindeki ajanlardır.
bunların bir oyun olduğunu söylüyorsunuz.
Kesinlikle.
E, M H P'yi karalamak adına yapılmış hareketler, davranışlar diyorsunuz.
Kesinlikle.
Evet, e, süremizin, evet, buyurun.
Şimdi ben bunları söyledikten sonra Sen bilirsin Türkiye diyorum.
Ha, evet.
Bütün partilerin hepsini anlattım.
Tüm bunları açıkladıktan sonra mesajınız bu.
Evet, mesajım sen bilirsin Türkiye. Bunun haricinde de şahıs olarak Manisa'da diğer iki siyasi partinin ağır topuna iki sorun var. Her birine birer sorun var. Öncelikle Sayın Selçuk Özdağ'ın oğlu askere gitti mi, gitmedi mi? Bu birinci soru. İkinci sorum, Sayın Özgür Özel'in Buca cezaevinde P K K'lıları ziyarete gidiyor mu, gitmiyor mu? Bu da ikinci soru.
Önemli iddialı sorular bunlar.
Evet, soruyorum ben bunları.
Bu soruların yanıtlarını da bekliyoruz diyorsunuz.
Evet.
Biri Genel Başkan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Selçuk Özdağ'ın oğlunun askere gidip gitmediğini bilmek istiyorsunuz. Özgür Özel'in de Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Özgür Özel'in de Buca cezaevindeki P K K'lıları ziyaret edip etmediğini bilmek istiyorum.
Ziyarete gidip gitmedi.
Bunları soruyorum diyorsunuz.
Doğrudur, kesinlikle.
Bunları mutlaka size cevapları olacaktır. Bu soruların cevapları olacaktır. Efendim süremizin yavaş yavaş sonuna geliyoruz.
Tamam.
Son olarak Manisa halkına nasıl seslenmek istersiniz? Neler söylemek istersiniz? Birçok konuya değindiniz. Kendinizi çok da güzel ifade ettiğinizi düşünüyorum. Neler söylersiniz? Buyurun.
Manisa halkına e, söylemek istediğim, yani bu kadar şeyi gördükten sonra, her partinin ne konumda olduğunu gördükten sonra sen bilirsin Manisa demek istiyorum.
Tekrar öyle söylüyorsunuz.
Başka bir şey demek istemiyorum.
Sloganınız Sen bilirsin Manisa.
Sen bilirsin Manisa.
Efendim çok teşekkür ediyoruz. Programımıza katıldığınız için, bizlerle bu bilgileri paylaştığınız için.
Rica ederim.
Yolunuz açık olsun diyoruz, hayırlısı olsun diyoruz efendim.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet sevgili izleyenler, çok değerli konuğumuz Milliyetçi Hareket Partisi Milletvekili adayı Erkan Öztürk bizlerle birlikteydi. Kendisini tanıma şansımız oldu. Kendilerine bir kez daha sizler ve kendim adıma e, teşekkür ediyorum. Bir başka programda tekrar buluşuncaya dek şimdilik hoşçakalın.